Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul e, pazartesi günü yine haftaya e, yatay seyrinde dokuz bin üç yüzlü puanlarda devam ediyor. Geçen hafta e, dokuz bin dört yüz dördü görerek en yüksek seviyesine ulaşmıştı. E, Tacirler Yatırım müşterileri SASA hisselerinde büyük bir işlem hacmi gerçekleştirdi geçen hafta. Toplamda yetmiş üç milyon dört yüz doksan bin lot işlem yapıldı. Bunun tabi otuz yedi milyonun üzerindeki lotu alım yönünde oldu. Satış yönündeki hisse sayısı ise otuz beş milyon sekiz yüz civarlarında da böyle bir lot sayısında da satış oldu. Tacirler Yatırım SASA hisselerinde bir milyon yedi yüz elli yedi bin beş yüz dört lot net alım gerçekleştirerek haftayı tamamladı. Haftalık alımların net karşılığı ise yetmiş yedi milyon üç yüz yedi bin lira olarak kaydedildi. Ancak SASA hissesi haftayı yüzde dokuz nokta seksen birlik bir düşüşle kapattı. SASA'nın genel grafiğine bakıldığında son bir yılda yüzde on dört, son altı ayda ise yüzde yirmi üç değer kaybetmiş durumda. Evet, yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört bugün son çeyrek bilançosu iki bin yirmi üçün finansal tablolarını bekliyoruz. Bakalım son çeyrek bilançosu nasıl gelecek? Akşam saatlerinde muhtemelen açıklanır. Şu anda kırk lirada. Geçen hafta değil ondan önceki hafta bu on dört Şubat haftasında gerçekten çok güzel bir yükseliş vardı. Para girişi vardı ve hatta kırk altı lirayı görmüştü. İğne attı, kırk altı lira direncinden geri geldi. Satışlar geldi. E, tutunamadı. Geçen hafta da yine yüklü satışlar vardı. E, kırk üç desteğinden geri geldi. kırk bir buçuk lira desteğinden tutunamadı ve şu anda e, en sağlam otuz sekiz lira destek var. E, otuz sekiz elli. E, bu destek seviyesine doğru böyle satışlar devam ederse orayı görürüz. otuz sekiz buçuğu da e, kırarsa, o destekten tepki alamazsa otuz sekizin de aşağısına gerileyebilir. En sağlam altta otuz üç lira e, dip seviyemiz ve destek seviyemiz bulunmakta. Bir an önce kırk bir buçuk lira direncini kırıp bunun üzerinde kalıcı olması gerekiyor ve ardından da kırk üç lira yine SASA'nın e, bir önemli direnç e, seviyesi durumunda şu anda görülüyor. Teşekkür ediyorum. Bol kazançlı günler. SASA yine yatırımcılarını bekletmeye, üzmeye devam edecek ama şirketleri zor gününde tabii ki sahip çıkmak gerekiyor. Zor günlerinde böyle düşük seviyelerde ralli, uzun süredir ralli yapılmayan dönemlerde takip etmekte yarar var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Bol kazançlı günler.